Burası Hendek Adapazarı istikameti D yüz Karayolu. Burada günün yedi yirmi dört saati sürekli radarla trafik hız kontrolü yapılıyor bölge trafik tarafından ve hız kontrolü yapıldığına dair radar işareti var. Ama buna rağmen maalesef işte yanımda geçen bu araç gibi çok süratli geçen arabalar var. Ve ileride uygulama noktasında yakalandıklarında neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Trafik işaret ve levhalarını vatandaşlarımızın mutlaka ama mutlaka görmeleri ve onların ikaz ve anlamlarını bilmeleri ehliyeti olan her sürücünün birinci görevi. Sakarya istikametinden Adapazarı istikametine gelen bazı araçlar, araçlar e, selektör yaparak ileride radar uygulaması olduğunu ikaz ediyorlar vatandaşlara. Oysa birisinin canını yakacağından ya da canlarına mal olacağından habersizler mi ne? Gördüğünüz gibi köprünün hemen altında e, radar cihazını işleten araç beklemede. Büyük ihtimalle Kargalıhanbaba sapağında trafik ekipleri uygulama noktasını sabitlemişler. Burada gerekli çalışmaları yapıyorlar. Nitekim uzaktan gördüğümüz kadarıyla bazı araçlar radara yakalanmışlar.
Onun ruhsatlı işine baksana. Ruhsatlı red yapamıyor.
D yüz Karayolu'nda az önce radar aracını gördüğümüz gibi, ikaz levhasında gördüğünüz gibi ee, dikkat etmeyen sürücüler maalesef hız limitini aşarak e, cezalı duruma düşüyorlar. Bölge trafik ekiplerimiz de onlara ilgili maddelerinden e, cezalarını yazarak yollarına devam etmelerini sağlıyorlar. Ama dediğim gibi vatandaşların bu konuda çok dikkatli ve e, olmaları lazım. Çünkü trafik kuralları hepimiz için geçerli.